Yıllarca rakiplerinizi Siyonizmle suçladınız.
Tabii millet onun için tabii
İsrail yanlısı olmakla suçladınız. 20 milyon dolara diz çöktünüz. 20 milyon liraya Mavi Marmara'da canını veren insanların yargılama yetkisini verdiniz.
ahlaksızsınız, edepsizsiniz.
Gazze ahlaksız
Hayır.
Ya biz İsrail'e önünde diz
senin zihniyetidir, benim canımı sıkma rica ederim.
Ya yapmayın ne olur.
çökecek, biz
Ama bak Ahmet Bey söylediğine
Yapmayın. Tamam.
bir şeyle suçluyorsun bizi.
bak, nasıl cevap
Bu
Ayhan Bey.
vermeyeyim ben bu adama ya.
Ayhan Bey.
ahlaksızlıktır, başka bir şey değil.
Bak bu, bak terbiyeli konuş.
Ayhan Bey.
Bu milleti germe.
Sen terbiyeli konuş.
Ayhan Bey.
Biz İsrail'in önünde diz çökmedik, çökmeyeceğiz.
Ya benim canımı
Lütfen,
Tamam mı?
sıkma, kime ne yapıyorsun sen?
lütfen, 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 lütfen.
Sen terbiyeli ol. Kim
Sen doğru.
Lütfen.
İsrail'in önünde diz çökmüş?
Tamam, tamam Ayhan Bey lütfen ya.
Haddini bil.
Bu Müslümanlara bunu yaptınız yaptınız yeter artık.
Ayhan Bey, Ayhan Bey sakin olun.
Sen Müslümanlara bunu yaptın be yıllarca.
Sakin olun Ayhan Bey. Ayhan Bey.
Edepsizlik yapma.
Ayhan Bey sakin olun.
Yarın çıkacak. Bu konuşmaların hepsi yarın çıkacak.
Evet çıksın.
Aykut Bey.
Yarın çıkacak.
İspat edemezsen de
Aykut Bey.
Ahmet Bey
Ya
şerefsizsiniz.
söylediğine dikkat etsin.
tamam.
Ahlaksız diyor, namussuz diyor. Cevap vermeyeyim mi ben buna? Rica ederim ya.
Ya İsrail'in
Lütfen ya.
Tamam hadi siz zor durumda kalmayın.
önünde kim diz çökmüş?
Her ikiniz de lütfen sakin olur musunuz? Aa, bu programda hiç böyle bir şey olmadı. Yapmayın. Siz yani ya medeni bir tartışma.
Yarın çıkacak bütün bu. Sana önce de kendi partim ve Müslümanlar hesap soracak.
Ya
Aykut Bey.
Bizim halkımız hesap soracak sana.
çıkarmazsan şerefsiz.
Ayıptır ya.
Aykut Bey.
Ne kadar kandır.
Bir ara verebilir miyiz? Bir ara verebilir miyiz? Ya lütfen sakin olun. Bir reklam arası verelim. Ama ne olur reklam arasında tartışmayın.